Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün 31 Ağustos 2025 ve Pazar gecesi. Yarın yeni bir hafta, yeni bir ay başlangıcı olacak. Bu hafta ve ay geçişlerinin piyasalardaki önemine dikkat çekiyorduk. Trend kırılımı bu Ağustos'un son işlem gününde gümüşte ve altında yeni kırılımlar geldiğinden, daha doğrusu Perşembe günü geleceğinden bahsettiğimiz olay Cuma günü gerçekleşmişti. O esnada canlı yayındayken daha tam kapanmamıştı. Böyle bir yarım saat kala falan biz çıkmıştık yayından. Devam ediyor tabii vadeli piyasalar, emtialarda. Ondan sonra ama kapanışta da evet o şekilde kapandı. Bunun güncel bilgisini böylece vermiş olayım. Şimdi tabii Eylül önemli bir ay. Aynı zamanda Yahudi takvimine göre 5786 yılına giriyoruz Eylül bu ay. <laughs> O da ilginç bir detay. O da 22 Eylül tarihinde Rosh Hashanah deniyor buna. Bu döngülerde bunların karşılıkları vardır. Önemli tarihlerdir. 17 Eylül'de Fed'in faiz kararı açıklanacak. İran'la ilgili gelişmeler, her şey aslında Eylül ayına sarkıtılmış, beklenmiş gelişmelerdi. Tabii şu an pazar günü olduğu için hafta sonundan beri çok fazla bir haber akışı yok ama ilginç başka şeyler var. Mesela şu anda son birkaç gündür Donald Trump'ın öldüğüyle ilgili dedikodular dolaşıyor. Bayağı bir o kadar yayıldı ki bu dedikodular. Dünyanın böyle ciddi medya kuruluşlarında, işte Forbes'un da, CNN'de, şurada burada falan ya ölmedi diye haber yapmak zorunda kaldılar. Ölmediğini söylerken de bir tane fotoğrafı çekiliyor. Dün bir fotoğrafı çekildi Donald Trump'ın. O da golf oynamaya giderken. Ama tabii fotoğrafı ortaya koymak kimseyi ikna etmiyor. O fotoğrafın ne zaman çekildiğini nereden bilelim diyecekler. Yani diyorlar da zaten. Şimdi Cuma gününden beri konuşulan bir şey. Çünkü Donald Trump salı günü sadece kameralar karşısında en son görüldü. Ondan sonra bir daha da gören olmadı. Kamera karşısında işte bir kamusal bir toplantıda, bir ne bileyim işte bir etkinlikte, herhangi bir şeyde gözükmedi. Şimdi bunun üzerine tabii günlerce gözükmeyince öyle bir dedikodu patlattılar. Ve dediler ki bak hiçbir yerde görünmüyor. İşte en son salı görmüştü. Çarşambadan beri ortada yok. Ve hafta sonu da herhangi bir programı yok. Ondan sonra işte muhtemelen salı gününe kadar da, çünkü yarın Amerikalılar için tatil. Onların Amerikalı İşçiler Günü, Labor Day.
olduğu için işte herhalde salıya kadar gözükmeyecek diye ondan da şey yapılıyor. Ama sadece o değil tabii. Bakın başka şeyler de var. Bunun eli morarmıştı. Hatırlıyor musunuz? Bakın Trump ve hand kelimelerini anahtar kelime olarak kullanın. Google'da görselleri aratın. Hem böyle görsellerden görürsünüz hem de haberlere tıklarsanız bununla ilgili bir sürü haber de görürsünüz. Hafta başında bunun elinin mor fotoğrafları çekilmişti. Ne oluyor falan, bu nedir diye. Daha sonra Beyaz Saray el sıkışmaktan morardı diye böyle bir gerekçe göstermişti ama mesela bakın Forbes'dan bir şey. Diyor ki başlığı da şöyle. Trump'ın morarmış sağ eli diyor tekrardan göründü diyor. Daha önceden de görülmüştü. Fondöten yapmışlardı eline. Mesela bakayım buradaki fotoğraflarda, evet bakın burada gözüküyor. Fondötenle kapatmışlar. Bir yerinde kapatmamışlar falan. Şimdi bunlar üst üste gelince ya bu hastalandı mı, yok oldu falan, öldü muhabbeti bu sefer başladı. Bu bayağı şey oldu, ayyuka çıkınca bu sefer bir fotoğraf çekildi. O fotoğraf da şu. Ondan önce bir şey daha söyleyeyim fotoğrafı göstermeden önce. J.D. Vance'e çarşamba günü bir soru soruluyor röportajda. Diyor ki Donald Trump'a bir şey olursa ne yaparsınız diye. Yani onun yerine geçmeye hazır mısınız anlamında. Bu da diyor ki korkunç bir trajedi yaşanırsa, yani ölürse demiyor. Ama ölürse kastederek korkunç bir trajedi yaşanırsa tabii ki bu göz ardı edemeyeceğimiz bir olasılık olduğu için onun yerine geçmeye hazırım, geçerim diye bir laf atıyor. Şimdi bütün bunların üst üste gelmesi, elindeki morluk, ondan sonra J.D. Vance'in ölürse onun yerine geçerim <laughs> açıklaması, ortadan kaybolduğu gün. Ondan sonra falan hepsi böyle üst üste binince tabii Trump öldü mü kaldı mı? Bakın fotoğraf bu. Cumartesi günü bu öndeki de torunu golf oynamaya gidiyor. Sonra dedim ki acaba yani bu yani ikna edici bir şey değil. Newsweek'ten paylaşıyorum bu fotoğrafı. Daha sonra baktım fotoğrafı çeken kişinin ismi Andrew Caballero Reynolds diye bir bu AFP Fransız Haber Ajansı'nın işte AFP'nin Washington DC muhabiri. Tabii bunlar akredite gazeteciler. 15 yıldır da DC'de bulunuyor. Şimdi sürekli işte Beyaz Saray'a giren çıkan, yani şimdi nereden bileceksiniz bunun hani servis edin daha önceden çekilmiş bir fotoğraf olmadığını. Tabii bu ikna edici olmadı. Ama bu Donald Trump öldü mü ölmedi mi tabii kısmı orası ona bir şey diyemeyiz. Yani bu bir sadece dedikodudan İddiadan ibaret şu anda. Hafta içi belki tekrar ortaya çıkar yani. Ama bu ilginç bir söylenti olduğu için bunu biraz konuşmak lazım. Gündeme getirdim ve bir şey daha söyleyeyim hatta bununla alakalı. Cumartesi günü Donald Trump bir uçak seyahati yapacakmış. Mesela bununla ilgili de paylaşımlar oldu. Bunu gördüm. O uçak <coughs> seyahatlerinin de iptal edildiğini, hatta onu da soruyorlardı. Neden yani uçak seyahati iptal edildi falan. Onu da öldüğüne gerekçe olarak ortaya koymuşlardı. Şimdi bir diğer ilginç konu da biliyorsunuz bu güneş fırtınalarını, jeomanyetik fırtınalarını yakından takip ediyoruz. Bu jeomanyetik fırtınalarla ilgili şiddetlerin şeyi var, ölçeği var, sınıflandırılıyor ve 5 kademelik bir sınıflandırma var. Şimdi bunlardan bir tanesi G1, bu minor denilen yani küçük mikro ölçekte. Ondan sonra G2 deyince moderate, orta şiddette. G3 olunca strong diye geçiyor. Yani güçlü. G4 olunca severe yani yıkıcı. G5 sınıflandırması da extreme yani aşırı. Yani darmaduman eder. O biçim olursunuz falan anlamında G5 sınıflandırması var. Yani G3'ten sonra işte artık güçlü hale geliyor, şiddetlenmiş oluyor. Şimdi bu fırtınalarla ilgili tabii yapılan haberleri yakından takip ediyoruz. Çünkü neden? Bunun elektrik sistemlerini, ondan sonra radyo iletişimini, işte ondan sonra uydu haberleşme sistemlerini, uçakları ve navigasyonu birçok sistemi etkilediği için, böyle bir etkileme özelliği olduğu için bu acaba bunu birileri kullanabilir mi? Bahane bir şey edebilir mi diye yakından takip ediyoruz ve bir haber var. Jeomanyetik fırtınalarla ilgili. Bu G3 sınıflandırması ile ilgili bir şey tespit edilmiş. Jeomanyetik fırtına bu geçtiğimiz günlerde ve dünyaya ulaşması 1 Eylül'ün sonlarında, ortalarında, sonlarında veya 2 Eylül'ün işte erken saatlerinde dünyaya ulaşacağını ve güçlü olduğu için de tabii normalde bunun ortaya çıkardığı kuzey ışıkları sadece kutuplarda izleniyor ya. Güçlü olduğu için daha güney bölgelerinde izlenebilecekmiş. Hatta New York Times'da topa girmiş. New York Times'da da Haberini görünce dedim bunu aktarayım. Çünkü New York Times'ı biliyoruz yani bir ne diyelim şeytan çetesinin bir kuklası olan medya grubundan bir tanesi olduğu için. Diyor ki Amerika'nın birçok eyaletinden bu kuzey ışıkları gözlenecek. Şimdi böyle gündeme getiriliyor. Bu şeyin de güneş fırtınasına da isim takmışlar. Yamyam güneş fırtınası. Evet, Cannibal Coronal Mass Ejection. Yani yamyam güneş kütle atımı. Güneşten kütle atıyor ya bu jeomanyetik fırtınalar. CME diye geçiyor kısaltılmış Coronal Mass Ejection'ın. İşte Cannibal CME diye ismi böyleymiş. Yamyam ismini vermişler. <laughs> Tabii o da kamuoyunda çok dikkat çekici bir isim. Yani algılara yönelik bir şey. O yüzden ilginç geldi ve G3 strong yani güçlü sınıflandırmasıyla olması, işte Amerika'dan birçok yerden bir ışık, kuzey ışıkları şöleni gerçekleşeceğine dair haberlerin yapılmasıyla da bunu da aktarayım dedim. Tabii 1 Eylül tatil, söyledim işte bu Labor Day, Amerikan işçilerinin günü olduğu için bir tatil gününe de denk getirilmesi, <laughs> daha doğrusu gelmesi diyelim. Tabii gerçek mi? Yani o haber güneşte patlama olduysa tabii ki o denk getirilemez de. Ama olmamışsa da olduğu gibi de söylerlerse nereden bileceksiniz değil mi? O da var yani. Onu nereden bileceğiz? Bir de tabii ki böyle bir durum var. Şimdi ilginç bir paylaşım gördüm. Daha doğrusu paylaşımı ilginç kılan bence aldığı etkileşimdi onun Türkiye'de gerçekleşen bir paylaşım. Twitter'da bir vatandaş bir video paylaşıyor ve videoda diyor ki bankalara borcu varmış bu vatandaşın tabii. Diyor ki 3 senedir 11 dosyam var, icra dosyası yani. Ölmedim, evime de gelmediler. Üzerime bir şey de yok zaten. Üzerinize bir şey yoksa bir şey alamıyorlar. Sonra varlık fonuna devroluyor. 500 bin liralık borcu 100 bin liraya kapatıyorsunuz diyor. Şimdi bu paylaşım öyle bir etkileşim almış ki bugün daha yani 24 saat olmadan, şimdi mesela ne zaman paylaşılmış? 12.51 saat ya da öğlen 1'de diyelim. Tamam mı? Şu anda saat benim saatime göre ben kayıt yapıyorum. Birazdan paylaşacağım bunu, yükleyeceğim. 21.52 yani ona da kabaca 10 diyelim. Yani 9 saat içerisinde aldığı görüntüleme 4.4 milyon. Yani şimdi Twitter'ın kullanıcı sayısı kaç yani? Türkiye'de kaç kişi kullanıyor Twitter'ı? Ve belki Twitter kullanıcısının yarısından fazladır herhalde bu sayı. Herkes de giriyor değil. Ya Bu kadar bir etkileşim almış yani. Bu da bize aslında neyi düşündürüyor biliyor musunuz? Yani insanların ne kadar borçlu olduğunu. Ben daha önce anlatmıştım. Bu icra dosyalarının milyonlarca rakamlarına vererek 3 milyonun üzerinde temerrütlük dosya olduğunu. Tabii bunun bu ailelerine etki, devasa bir borçluluk var, devasa bir fakirlik var. Ondan sonra buna bir temas etmek istedim. Çünkü bununla ilgili de bugün böyle düşünürken aklımdan böyle bir şeyler geçti. Onu da paylaşmak istedim sizinle. Ne biliyor musunuz? Şimdi şeyi açıkladılar ya, fakirlik sınırı. Fakirlik sınırı 8.360 lira. Pardon 8.000 demişim. 80.000. 80.000. Yani ya o da tabii en sefil fiyatlardan, en böyle sefil beslenmeden falan hesaplamışlardır. Bunların hesaplarına da güvenmez. Bana kalırsa çok daha yüksek bir rakam olur da. Fark etmez abi. 80 bin lira Türkiye'de fakirlik sınırını açıklıyorsun. Şimdi bakın, fakir kelimesi, bakın bu kelimeye odaklanın. Böyle bir kelime var değil mi? Bir de bunun zıttı olan bir kelime daha var. O ne? Zengin. Yani fakir diye bir kelime var. Bir de zengin diye bir kelime var. Ama bu ikisinin ortasındaki devasa, geçmişte tabii şimdi değil, devasa insan kitleleri, insan nüfusunu tanımlamak için bir kelime var mı? Yok. Yok. Ancak tamlamayla bunu ifade edebilirsiniz. Orta sınıf diyebilirsiniz. Orta gelirli dersiniz. Bak kelimesi yok. Niye yok? Bunun çok basit bir sebebi var. Çünkü herkes aynıysa, yani bu genel bir şey ya, herkes, bu normali, işin normali. Hani diyelim ki bir kişinin tek kulağı varsa özellikle onu tek kulak diye tarif edersiniz. İşte bir arkadaşım geldi, iki kulaklı bir arkadaş demezsin yani. O herkesin çünkü iki kulağı vardır. Ya da ne bileyim yani, hani herkeste olan bir şeyi bir kelime gerekmez yani onu tanımlamak için. Ayrı bir kelime. İstisnai ise bir durum onun kelimesi olur. Fakirlik istisnai bir durumdur. Zenginlik de azdır yani. Zenginler de azdır, fakir de. Yani zengin çok, hani toplumun genelinin çok üstünde, fakir de çok altında olan bir şeydir ya. Onun dışında normal, hani hatta fakir deyince böyle yazık falan, fakir, hatta söyleme duymasın, üzülür falan. Hani öyle bir istisnai durumdur normalde. Benim çocukluğum, gençliğim bilmem ne böyle geçti yani. Bizde böyleydi fakirlik dediğin zaman istisna hani şimdi ama gelinen noktada. Şimdi bakın bir rakamsal bir değer vermişler ya, o yüzden.
O değerde 80 bin lira. Yani ne 80 bin? 80 binin bile çok üstünde aslında. Bence yani 150-200 binin altında geliri olan bir kişi fakirdir. Net fakirdir yani de. Neyse o rakam üzerinden bile ölçersek. Hadi benimki yoruma dayalı. Hamza sen uyduruyor kendi bir kafandan yorum rakam verdin. İyi de bunu bak bu söylediğim şeyi 80 bini senin resmi devletinin şeyi vermiş yani işte. İstatistik kurumu hesaplamış. Aa işte bunun altında fakir. Şimdi abi düşünün. 80 bin lira ya asgari ücret 22 bin. Nüfusun yarısı zaten asgari ücrete tabi. Bak nüfusun yarısından fazlası, bak fakirliği <laughs> geçtim. <laughs> Asgari ücrete tabi insanları düşünün. Fakirlik sınırının 1/4'ü. Hadi geri kalanına bakalım. Oran bilmiyorum ama yani çoğu kişinin şeyi eğer ücreti veya maaşı çalışanın memur maaşlarına bakın. Yani memurun bile yani 80 bin üzerinde maaş alan memur da azdır yani. Bak memur yani özel sektörde bile söylemiyorum. Özel sektörde de yani toplumun belki %90'ıdır Allah bilir bilmiyorum ama yani tahmin et siz de kafanızda illaki bir tahmin yürütürsünüz bununla. Çevrenizden oradan burada kendinizden en azından veya. Şimdi abi istisnai bir durum olması gereken bir şeyi sen getirdin standart yaptın. Ya bu acayip bir şey ya. Bu korkunç bir şey. Bakın böyle yani bunun şeyini ne kadar vahim bir durumu, vahametini anlatacak kelime de yok yani. Ama alışmışlık kudurmuşluktan beterdir ya. Bak zamanla gele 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 alışmışız ya. Bak ne kadar normal geliyor. Yani bunu sen götür böyle 20 sene öncesine götür ve 20 seneki koşullardan bugünkü koşullara böyle bir günde bak geçiş yap. O şoku insanlar yaşasın. Ne olur biliyor musun? İnsanlar yani kaos olur ya, kaos olur. Yani kontrolden çıkar. Her şey kontrolden çıkar. Hiçbir şey kalmaz yani. Ama yine aynı duruma gelmişsin ama zaman faktörü devreye girince alışa alışa o kurbağa hikayesi işte. Çok verdiğim örneğini. Tencerede kaynayan kurbağa işte. Onu yaşıyor toplum. Bu felaket bir şey ya. Kelimesi bile olmayan bir şeye soktular bizi. Koca bir toplumu. Tanımı yok ya. Lan kelimesi yok. Yani hani fakirin var şey ortadaki o büyük kitlenin normal çünkü yani herkesin iki kulağı var kardeşim. İki kulaklı arkadaşım geldi demezsin yani.
Onu herkesi işte o tek kulaklı gibi yani istisnai duruma soktular. Fakir al işte öyle rakam vermiş kardeşim. Benim verdiğim rakam değil 80 bin. Ben versem ben daha fazla verirdim yani. Böyle bir noktaya getirmiş. İşte öyle bir noktaya gelince bu tür paylaşımlar az önce gösterdiğim böyle devasa etkileşim alabiliyor. Ve o etkileşimin tabii ki şeyini biz de bu durum o zaman ödemeyelim falan. Yani bu acayip bir şey. Bir de tabii hafta sonu dedik, çok fazla lafı uzatmayacağım. Böyle bir hafta sonu sohbeti de olsun ama bu haberleri de şey yapayım dedim. Bir tane bu önemli bence bir haber. Dün oldu. Dün yayına girseydim bunu söyleyecektim de dün pek fırsat bulamadım yani şey yapayım. BBC'den aktarıyorum bu haberi de. Ukrayna'ya büyük bir saldırı gerçekleşti. Son günlerde çok büyük Rusya Ukrayna'ya ağır drone saldırıları yapmaya başladı. Ve şeyi vurdu. Petrol rafinerilerini. Petrol rafinerilerini vuruyor. Hatta saldırıda bir kişi öldü. 30 tane yaralı var falan. Böyle işte yanıyor etraf falan. Ertesi günde bunun şeyinde de yani ertesi tam bugün sabahına denk gelen şeyde de Rusya'da karşılık verdi. Bu da Rusya karşılık verdi demişim. Ukrayna karşılık verdi Rusya'ya. Bunların petrol boru hatlarını falan birbirlerini vuruyorlar. Böyle bu tansiyon giderek tırmandırılıyor. Tırmandırılıyor ve Eylül ayına girince bunların hepsinin üst üste sadece tek Rusya-Ukrayna sınırından değil, İran hattından, Orta Doğu'dan, belki Asya Pasifik'ten haber akışları. Bakın şu an mesela Amerikan Atlantik'in diğer tarafı işte. Amerikan savaş gemilerinin nerede dedik? Venezuela açıklarında, değil mi? O şeyde Cuma anlatmıştım. Tekrar anlatmayayım ama böyle bir şey var. Böyle bir durum var. Ve bu son olarak da şu trend, kırılan trendi de gümüşle alakalı bahsettiğim trendi de size bir göstereyim ve onunla kapatayım. Çünkü onunla ilgili ilginç bir şey oldu. İçişleri Bakanlığı Amerika'da kritik mineraller her sene bir liste düzenliyor. Kritik mineraller listesi ve o listeye 2025 yılı için gümüşü de kattılar. Gümüşte çok kritik arzla ve tedarikle alakalı sıkıntılı durumların olacağını gördükleri için bunu o listeye alıyorlar. Ve şu anda şeyde Bu fiziki teslimatlarda, türev piyasalarında, ondan sonra Chicago Mercantile Exchange denilen bu asıl Amerika'daki türev piyasalarının ve fiziki emtia borsasının teslimatlarında şu an inanılmaz da bir artış var. Şu an herkes fiziki teslimatlara yönelmiş durumda. Şimdi bakın bu bahsettiğimiz o trend vardı ya, bakın burada bunun üstünde kapattığını, kırdığını da 40.26 dolar seviyesinde ve tabii yeni açılışta işte hem ay açılışı hem hafta açılışı olacak. Orada sert hareketleri bundan sonra izleyeceğimiz çok belli. Bariz bir şekilde gözüküyor. Sert hareketler olacak ve bu sarsıntılar esnasında aşağı yönlü hareketler de sert olacak. <laughs> Yani yukarılar sert ama aşağılar da sert. Ama genel yön, trend altında da gümüşte de yukarı doğru bir seyir izleyeceğini ve bir şey daha söyleyeyim. Hadi son son diyorum da bu da önemli. 11 Eylül'de Türkiye'de Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve herkes biliyor ki bir faiz indirimi gelecek. Bunun sadece ne kadar kaç baz puan olacağı tartışılıyor. Bununla ilgili tahminler var ama kimsenin şüphesi kalmadı artık faiz. O indirim döngüsüne girdik. İşte sonbahar etkisiyle enflasyon baskısı ve hepsi kur üzerinde biz zaten devalüasyonun koşullarının oluşturulduğunu, KKM'nin bitirildiğini falan anlatmıştık. Eylül ayında kurda da, dolar TL kurunda da sert hareketlere hazır olun derim ben. Bunu söylerim. Bir de Merkez Bankası'nın bir şeyi var. Son yıllarda yaptığı, sürekli yaptığı toplantı tarihlerini hep Fed'in toplantılarının bir gün sonrasına koyuyor. Hep. Hep bir gün sonrasına. Niye? Çünkü orada alacak kararlara göre biz de bir pozisyon belirleyelim. Bu ay öyle yapmadılar. Bu ay Fed'in toplantısı 17 Eylül'de. Daha önceki birkaç yayında 31 Eylül demiştim. Yanlış söylemiştim. Onu düzelteyim. O da şeyden aklımda öyle 31 kalmış. Temmuz'daki toplantı 31 Temmuz'du ya. Yani 31 Temmuz, 31 Eylül. Oradan öyle bir karışıklık oldu. Düzelteyim. 17 Eylül'de gerçekleşecek. Bunu öncesine verdiği, koyduğuna göre diyor kaç ne yapar. Onlar da indirecek belli de. Hani ne kadar indirirlerse indirsin biz mecbur hani yapacağımız indirimi yapacağız yani artık FEDEM'de de bakmadan indiriyoruz. Yani sert bir indirim bile gelebilir. Hiç belli olmaz yani. Ama bütün bunlar dolar TL kurunu da sert hareketlere doğru şey yapacağı gözüküyor. Öyle bir de tablo var diyerek bugün de böyle toparlayalım. Bir sonraki programda muhtemelen de yarın olur. Yarın gece, pazartesi gecesi olur. Ama belli olmaz. Yani bir çok şey bulamazsam, önemli haber aktaracak, önemli olduğunu düşündüğüm daha doğrusu bulamazsam vaktinizi de almamak için girmeye de bilirim yani. Boş konuşmayı sevmiyorum çünkü herkes yani sırf konu olsun, yayın olsun, konu program olsun diye şeyler yapılabiliyor ama bir şey lazım. Ortada konuşulacaksa bir şeyler lazım diyerek toparladım. Evet, toparladım, <laughs> artık uzatmayacağım. Tamam. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar. Hoşça kalın.